Türkiye Cumhuriyeti'nin kimlerle eşleştirilip kimlerle hangi masada nereye oturtulduğunu iyi takip etmemiz gerekiyor. Şimdi bir tarafta e, Gazze e, ateşkesi için kurulan masada Hamas'ın yanında Türkiye'yi konumlandırdılar ki Erdoğan hükümetleri de e, zaten Hamas'la birlikte bir Filistin meselesi algısında. Onların gördüğü perspektiften Hamas Filistin meselesini nasıl algılıyorsa, Hamas için İsrail sorunsalı her neyse konuyu oradan algılıyorlar. Ancak bu bizim bildiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin e, geleneksel dış politikasından farklı son yirmi yıla e, has bir yaklaşım. E, bu şu demek olmuyor: İsrail Filistinlilere haksızlık yapıyor. İsrail Gazze'de hukuki bir terim olduğu için soykırıma varan eylemlerde e, bulunduğu şeklinde yorumlar e, yapmıyor anlamında değil. Çünkü İsrail de şirazesinden çıktı. Ama biliyorsunuz herkes kendi politikasından sorumlu. Şimdi Suriye'ye gelmeden önce e, Türkiye'nin Hamas yanında hizalanmasına baktığımız zaman işte iki bin on dörtte e, bir şekilde kendini Hamas'ın elinde bulan bir İsrail askeri, Hala Golani diye birisi, e, onun e, cesedine e, ulaşılıyor e, ve işte ateşkes anlaşması çerçevesinde e, ölen İsrailli rehinelerin de veya her kimse ama o yedi Ekim zaman diliminde İsrail toprağında olanların da bedenlerinin, cesetlerinin İsrail'e teslim edilmesi yönünde bir anlaşmaya varıldığı için işte bu teslim hikayesi sürerken e, bu iki bin on dörtte Hamas'ın eline geçen e, bir başka İsrailli askerin de cesedine ulaşılıyor. Ve anlaşılan o ki İsrail medyası bunu bu şekilde aktarıyor. Sosyal medyada benzeri yorumlar yapanlar var. E, Türkiye bu askerin cesedini İsrail'e teslim etmek için e, İsrail hükümetine iki yüze yakın Hamaslı'nın da e, eğer hani böyle bir şey e, ceset teslimi olacaksa o zaman iki yüze yakın Hamaslı'nın da serbest bir şekilde işte bir yerden bir yere, Gazze'den bir yere gitmelerine izin verin diye onlara güvenli geçiş hattı e, pazarlığında bulunmuş.